Arkadaşlar, biz şimdi evimize geldik. Airbnb'den güzel bir şey bulmuştuk. Hem fiyatı da güzel. Böyle odasının bir buralarını ben şimdi sizinle birlikte görüyorum. Böyle yerleri var. Banyosu. Hepsi güzel. Çamaşır şeyi. Böyle iki kişilik böyle güzel servis hazırlamış. Her şey vardı. Ütü vardı burada. Fen vardı. Saç kurutma makinesi. Böyle güzel. Odamı da beğendim. Televizyon. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Biz kaldığımız evin şimdi bu en üst katındaki böyle lounge yeri. Gece geç geldiğimiz için gösterememiştim. Böyle bir şehir manzaralı en üst katta 35. kattın böyle bir manzarası var. Şehir manzarası. Aslında Kuala Lumpur'da böyle yerlerde günlük ortalama 8.000 TL böyle Airbnb'de güzel evler bulabilirsiniz. Kiralık evler, çok güzel yerler var. Tam bir şehrin merkezinde. Biz bugün Malezya'da ulusal bayram. O yüzden herkes ailecek dinleniyor. Herkes burada, yaşam alanı buralarda. Böyle bir sonsuzluk havuzu var buraların hepsinde. Muhteşem manzara. Burada şehrin böyle bir büyük, her yerden gözüken kulesi var. Böyle güzel bir manzarada. Ben Kuala Lumpur'da bir şey fark ettim. Herkes burada okullarda, üniversitelerde, kreşlerde, her yere eğitim İngiliz dilinde. Yani ana dili gibi herkes ikinci dili olarak İngilizce kullanıyor. Rahat rahat da İngilizce herkes zorlanmaz. Herkes zorlanmaz yani. Herkes anlıyor. Ama bir şey fark ettim yani. Malayca herkes biliyor. Buranın vatandaşı olarak. Malaycanı hem Malayca yazmış orada Latin alfabesiyle hem İngilizce yazmış tüm tablolarda. Malaylar birbiriyle İngilizce o kadar burada yaygın olmasına rağmen birbirleri çok iyi. Herkes Malayca konuşuyor. Bunu takdir ettim. Çok iyi. Türkiye için yani sizler için o pek bir şey anlam olmaz. Ama ben mesela Kazakistanlı olarak bizi biliyorsunuz yani ikinci dil olarak Rusçanın etkisini hala biz çıkamıyoruz. Yani bunlar bu kadar İngilizcenin de ileri sürüp ileri seviyede bir eğitim olarak, çünkü burada mesela İngilizce öğrenmek için dil kurslarına geliyor herkes. Burada Kuala Lumpur, Malezya'nın eğitimi de Malay dilini böyle kendileri yüceltmesi, kendi aralarında böyle kullanması ben takdire şayan benim için. Selam, tekrar biz evimizin yanında şimdi çıktık. Yanında büyük bir AVM vardı. Sonra içine girdik. Böyle kahvaltı yapmadık. Ne var ne yok diye. Buradan sonra yapıştırıcı lazımdı bize. Onu aramaya geldik. Bulduk. Burada neler var neler yok diye bakıyoruz böyle.
Atıştırmalıklar çeşitli. Ivır zıvırlar var. Kerim böyle bir şeyler aldı.
Ya
Makaron falan.
hepsini yiyesim var.
Böyle. Evet ya, hepsini denemek istiyor Kerim. Valla ben sanki böyle Türkiye'de de bir tatlı şeyler almıştık.
Bak, durianlı kurabiye.
Hiç yemedik onu. Evet, böyle bir şeyler varmış. Durian'ın meyveleri varmış. Ay, bu tatlılar varmış içinde böyle. Bilmiyorum, cesaret etmiyorum denemeye.
Şekerli patates.
Zaten kendisi kokulu.
Şekerli patates bisküvisi.
Aa, bu şey mi? Dün gördüğümüz bir şey vardı.
Tatlı patates diyor.
Aa, tatlı patates, evet, onun cipsi.
Onu diyor.
Çok farklı şeyler var ya, abur caburlar. Çeşit çeşit. Böyle.
Ananaslı bisküvi diyor.
Hı. Ama şey fark ettim arkadaşlar, burada terlik pahalıymış burada. Mesela dün Katar'da terlik yani Katar parasıyla değerli olduğu halde orada yani 250 liraydı Türk lirasıyla. Burada bayağı pahalıymış.
Gizli makaron bisküvi aldık.
Evet. Bakalım onu. Bir de böyle bunlar var. Bizim Kazakistan'da da bunlar satılıyor. Bu çeşit şeyler, noodle'lar hazır. Bir de şeyler varmış böyle, fark etti, bu ilgimi çekti. Böyle bir meyveleri var. Bunlar kurutulmuş meyveler değil, bildiğin yaş taze meyveler. Kesilmiş ama bunun için saklanmış yani böyle belli bir süresi mi var böyle. Hepsi bir bakarsan mesela var. Bak bunlar da var böyle. Bildiğin kesip kesip için hepsi kuru değil. Bildiğin zaman baktığın zaman şey gibi duruyor. Tamam. Haydi gidiyoruz.
Vallahi her şeyi yemek istiyorum.
<laughs> Hepsini almak istiyorum. Sen abur cabur şeyi meraklısı. Eskide de Tayland'dan neyse bir sıra abur cabur getirmiştim. Önce çıktığımız marketten bir bakıyoruz ya, hepsi 5 milyoncu galiba burası, anlamadık. Hepsi fiyatına bakmadan almıştık biz. Şimdi baksak burada şey var. Yani 2.40, 2.40, hepsi 2.40. Yani toplam 7.20 ödemişiz. Burada da Type-C almıştık. O da 2.40 ayrı. Bir ringgit'in 8 TL civarında. 16-17 TL'den. Herhalde niye alırsan gibi 5 milyoncu gibi bizdeki. Kerim inanmadı, gidip barıp <laughs> sordu.
Type-C çift taraflı kablo aldık. 8 lira diyor. Yani bizde en ucuz 150 lira falan buluyoruz. Burada her şey 2.40'mış. Yani 7 lira. 5 milyoncu dükkanı gibi.
Evet.
Rafların üstünden ne alırsan al 5 lira, 7 lira, 8 lira.
Aynen. Lan hepsini valla burada markete götürüp giderdik bizi.
Toplayıp bir valiz.
Arkadaşlar biz Kuala Lumpur'un merkezinden yarım saat uzaklığında böyle bir Batu Cave degen mağaraya geldik. Burada Selangor bölgesinde yerleşen böyle büyük bir Wow, harika. Hinduizm'in dinin böyle tapınakları var burada. Birçok tapınak var. Birlikte keşfedelim. Burası bir bakalım. Aslında çok şaşırdım yani genelde burası ücretsizmiş. Yani neredeyse Malezya'nın en, Malezya dediğiniz zaman en çok turistleri gelen böyle bir turistik noktası. Yani ücretsiz. Yani turizm nasıl kazanıyorlar bunlar turizmden anlamadım. Yani böyle bir güzel bir başlı. Arkadaşlar, aslında ben ücretsiz demiştim. Burada Ramayana mağarası varmış. Burada farklı bir üç mağara var. Onun biri Ramayana mağarası. Yani kişi başı 15 ringitmiş. Yani Türk lirasıyla 100-150 TL civarında böyle. Aslında bu dağlara çıkabiliyormuş. Yani burada genelde dağa tırmananlar yani geliyor. Yani dağcılık tripleri de varmış burada. Çok güzel gözüküyor mağara. Özellikle yukarısı. Arkadaşlar, mağaranın içi böyle. Çok güzel renklendirmiş hepsini. Yani tabii tabii bir mağara ama üzerine baktığın zaman gerçekten çok güzel yapmış buraların hepsi böyle bir kendi şeylerine, böyle tapınaklarına. Şimdi buradaki Hint abiyle konuştuk da aslında büyük dedesi buraya gelmiş. Üçüncü kuşakmış burada. Yani Hintler çok eski değil gibi ama bir baksan bu mağaralar çok eski gibi duruyor burada. Mağaranın içini hepsini böyle ayakkabısız gezdik. A? Sadaka kutusu. Ha. Biz en önemli tapınak Batu Tapınağı'na hala gelmedik böyle. Orada da bir tapınak var. Buranın hepsini gördüğünüz gibi ayakkabısız çıkmamız lazım. Arkadaşlar, aslında burada Batu Cave'e geldiğiniz zaman sadece Batu Cave mağarası değil, burada birçok böyle etkinlikler var. Burası Kuala Lumpur'un kalbi. Efsaneler, tarih, doğanın buluştuğu yer. Batu mağaraları Kuala Lumpur'a sadece 13 kilometre uzaklıkta ve Hindu dini için en kutsal yerlerin biri. Mağaralara adım atmadan önce sizi 42 metre yüksekliğindeki böyle devasa Lord Murugan heykeli karşılıyor. Bu devasa heykel 2006 yılında tamamlanmış ve tamamen altın sarısı bir boya ile kaplanmış.
Peki ya bu heykel için tam 250 ton çelik ve 300 litre altın boya kullandığını biliyor muydunuz? Batı mağaralarına ulaşmak için 272 basamağa tırmanmanız gerekiyor. Ancak bu yolculuk kolay değil. Nemli hava ve sıcaklık yüzünden yanınıza su bulundurmayı unutmayın arkadaşlar. Bir diğer ilginç detay, bu basamakların 2018'de rengarenk boyanması. O zamana kadar tamamen bu basamaklar gri renkliymiş. 272 basamak binip çıktık. Öldüm öldüm. Çok sıcak. En üstünde böyle mağara var. Aslında çok mağara varmış buralarda. En önemlisine geldik. Bakalım. Genelde burada Hintlerin kendi bazı Hintleri görüyorum. Ayakkabısız çıkmış. Çünkü onlar için bir ritüel burası. Genelde ayakkabısız çıkması gereken bu basamaklar. Genelde turistler tabii ki ona uydurmuyor. Hepimiz ayakkabıyla çıktık buraya. Yine iyi çözüm bulmuş. <laughs> Soğutucusu var. Rahat rahat. Şimdi mağaraya gidiyoruz. Mistik bir havası var. Çok güzel. Bazen cıvıl cıvıl böyle kuşların sesini duyabiliriz burada. Mağaranın içinde, içi böyle. Orada da açık bir mağara gözüküyor. Yukarıda da aslında buranın içinde böyle nemli yer nemli. Çünkü böyle nemle ve yağmur damlalar damlıyor gökten. Velhasıl en sonuna da çıktık böyle. En sonu böyle. Asıl güzellik burası. Kuşlar uçuyor pırıl pırıl pırıl. Çok güzel. Bu mağaranın güzelliğini kamera veremiyor. Acayip böyle bir aurası var. Fark ettiyseniz ben de bugün Hint elbisemi giyip geldim buraya özel. Batu Cave'den çıktık. Şimdi böyle bir metronun dışında atıştırmak, sokak yemeklerinin varmış. Denemek istiyoruz. Nasıl bir şey? Böyle merak ettim bunu. Ne zat olduğunu. Şimdi buharda pişiyor gibi bir şey var. Yani şimdi sipariş verdik. Hazır. Şimdi göstereceğiz. Burada da böyle tavuk var. Şey gibi. Bu da tavuktan yapılmış bir sucukka benziyor. Bunu merak ettim. Kraptan yapılmış. Böyle bir şeyleri var.
Burada da waffle var. Waffle pişiriyor böyle. Sokak yemeklerinde. Arkadaşlar, eğer damak tadınız açık ve farklı tatlara meraklıysanız büyük ihtimalle Malezya mutfağını çok seversiniz. Ancak daha sade, tanıdık tatlara alışıksanız benim gibi başlangıç olarak böyle daha hafif yemeklere deneyebilirsiniz. Özellikle bu sokak yemeklerini ben çok sevdim. Kafelerde daha baharatlı gibiydi benim tattığım yemekler. Sokak yemekleri çok hoşuma gitti. Az önce yediğimiz, aldığımız yemeklerin toplam fiyatı 14 ringgit'ti. Bizim Türk parasıyla her biri 20-30 TL'den hesaplasak toplam 110 TL'ye denk geliyor böyle. Çok beğendim yemeklerden. Bence yani Asya kültürü dediğim zaman çoğu böyle sokak yemeklerini çekiniyor ya, bizim ağız tadımıza kolay kolay gelmiyor diye. Kesinlikle bunu deneyebilirsiniz. Çok beğendim. Arkadaşlar, fark ettiğiniz gibi bugün ulusal günü Malayların. Burada bayram, her yerde böyle bayraklar görebilirsiniz. Her milletin. Burada bir hibiskus çiçeği var. Bu çiçek buranın ulusal bir simgesi olarak geçiyor. Malay arkadaşlarımdan öğrendim. Ondan sonra fark ettim ki sokaktaki tüm yerlerde bu hibiskus biz çay olarak kullanıyoruz. Onun sokak lambalarında da her yerde, panolarda türlü her yerde onun o resimde görebilirsiniz. Burada da böyle bir stand hazırlamış. Böyle. Orada da hibiskus çiçeği, bir de böyle Malay bayrağı görebilirsiniz burada. Metroya girdik böyle. Malezya'da böyle Katar'da, Dubai'deki gibi kadınlara, bayanlara ayrı bir şey var ki iki vagon varmış. Sadece kızlar için oraların hepsi sadece kızlar için. Ama ortası bölünmemiş. Kerim orada. Eşim orada. Ben burada. Arada sadece pembe böyle bir sınır var.
Ke Laluan Ampang dan Seri Petaling.
Arkadaşlar, buranın Malezya'nın en işlek böyle alışveriş mağazasına geldik. Birkaç alışveriş mağazaları var burada. Bir ne ikisin herhalde birisini bakacağız buralarda. Fiyatlar nasıl? Belki drone, iPhone fiyatları nasıl bakalım zaman olsa. Herkes, bütün Malezya burada. Hatta yabancılar da. Böyle bir şey aldık. Şimdi bunu deneyelim. Japon atıştırmalığı bu. Onigiri. Böyle üçgen şeklinde olacak. Tadına bakalım, merak ettik böyle.
Somon balığı yosun yaprağı üstüne sarılıyor.
Ha, evet, Ay, sushi gibi yosun var dışı.
Sushi gibi. Japon Atıştırmalık.
Atıştırma aynen.
Böyle yolda önce oturduk, sonra gireceğiz. Sabah ben böyle bir güzel <laughs> Hint elbisesiyle fresh fresh evden çıktığım zaman prenses gibi hissetmiştim. Şimdi tipim kaymış yani, nem oranı yükseldi. Şansımıza göre bugün bayağı yağmur yoktu, hiç yoktu yani. Neredeyse sabah biraz vardı ama biz yağmur altında kalmadık, hiç ıslanmadık. Yani yağmur altında olmaktansa güneşli olmak tercih ederim ben. Aa, içi şey böyle pirinç mi?
Pirinç, pirinç.
Evet, şey pirinç böyle balıklı bir şey. Tadına bakalım, afiyet olsun. Şimdi var ya, yorgunluktan bile tip kaymış, <laughs> çingene gibi hissediyorum. <laughs> Çünkü eve gidip değiştirsek giyim zamanım gidecek. Yani nasıl olsa şey yapıyoruz yani, burada gidelim diye zaman kaybetmeyelim diye böyle oturuyoruz. Bildiğin sushi. Biraz kuru. Yani soya sosuna ihtiyaç var. Bak sushi bayağı doyurucu. Güzel. Burada Japon atıştırmalıklar varmış. Genelde bu AVM tamamen
Japon AVM'si tamamen.
Evet.
Her türlü yemek var, oyuncak var, giysi var.
Ha, ürünlerin hepsi Japonya'dan mı gelmiş?
İsmi Japon AVM'si.
Ürünler de Japonya'dan.
Saga Japon Store.
Buralarda bak böyle atıştırmalıkların hepsi Japonya'dan. Ama yani yerel şeye göre sen bunlar biraz pahalı yani 7.90 yani normal Malay fiyatlarına göre herhalde Japonya'dan geldiği için. Buradaki dondurmalar var böyle. Tower dondurma yani büyük büyük kule gibi. Malezya'da böyle Japon AVM'sinde Türk market gördüm. Böyle bizim Türkiye'deki markalar böyle tatlılar, lokumlar hepsi. Başka ne varmış? Bunlar hepsi. Bizim tatlılar da varmış burada. Baklava 2 adeti. 12. Yani zahralit. Gözüme girdi. Burada bir şey var. Kermes. Arkadaşlar ben burada konser için toplandı dedim. Burada bir sürü kişi vardı böyle. Meğerse burası şeymiş böyle. Öbür tarafa geçit bekleyen yolcular öbür tarafa geçen. Acayip burada. Ha, şimdi oraya geçti onlar. Yetişemedim çekip şimdi.
Oy arkadaşlar, AVM'ye geldim. Buradaki AVM'ler birbirine o kadar büyük ki ben böyle bir AVM görmedim valla. Bilmiyorum yani bir AVM'den bir AVM'ye devam mı? Öyle mi oldu yoksa büyük, çok büyük bir AVM mi? O kadar büyük bu AVM. Zaten ben <laughs> Türkiye'nin kendisi de çok AVM gezen birisi değilim. Yoruldum valla. Size kusura bakmayın. <laughs> iPhone drone fiyatlarını bir göstereceğim demiştim kendim. O kadar gezdim gezdim, yoruldum. Sonunda boş ver dedim böyle, o kadar gezemeyeceğim böyle. Çok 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 büyük. Bir de burada ben şimdi en lüks Pavilion diyen AVM'sindeyim. Daha çok, evet, adı Pavilion bu AVM'nin adı. Bir şey fark ettim ki burada daha çok Malaylardan daha çok Çinliler daha çok burada. Ona bakarak da bilmiyorum yani şey verebilir miyiz daha çok hangi milletin alım gücü yüksek. Ondan da gözüküyor yani. Haydi görüşürüz. Kuala Lumpur videosu bununla tamam. İnşallah yarın sabah biz Malezya'nın Ipoh şehrine gitmeyi düşünüyoruz. Oraya bakacağız. Arkadaşlar, ablalarım, abilerim, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bir de bana mutlaka abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, Malezya'nın yağmurlu günü sonunda gördük. Bunu da göstereyim. Yağmurlu günde böyle şehrin içinde yaya yürüyerek böyle bir temple'a geldik. Buranın en büyük Kuala Lumpur'un içinde Çin kültürünün, evet, Thean Hou böyle bir en büyük güzel görkemli bir tapınağına geldik böyle. Birlikte bakalım burada. Ne özü böyle kırmızı, sarı renkli, ne güzel. Genelde burada metro falan duraklar yok. Buralarda biz otogardan yaya geldik. Böyle yürüyüşle. Zaten birbirine çok yakın. Son gün biz Ipoh şehrine gidecekken son anda görüp yetişelim diye buraya geldik. Böyle birazdan yolculuk bizi. Arkadaşlar, bu temple'ın yanında böyle bir heykeli var. Ben Konfüçyü düşündüm. Aslında öyle değilmiş. Burada bir sürü bile Çin kızlar gelip dilek dileyip burada kendi dileklerini, bir çiçeklerini koyuyor. Meğerse burası evlilik tanrısıymış. Burada evlenmek isteyen, kendine kısmet arayan böyle kızlar, bekar kızlar buraya gelip dilek dileyip böyle ağacına, oranı sopasına Burada birkaç kızlar böyle doğada bulunuyor. Bir sürü yiyecekler koyuyor. Mesela burada da bak, böyle kızlar gelip burada bir sürü hediyeleri, şeylerini, yiyecekleri koyup tabaklarına yiyecek koyuyorlar. Böyle taş var. Bu heykelin önünde mesela bu adamın önünde bir kitap var. Bu kitap böyle bir kısmet kitabıymış. Yani bu kitapta ruh eşi yani cennette yazıldığına inanıyor. Böyle efsane gözüküyor. Temple, tapınak. Kırmızının en yakışan hali bence Çinlerin tapınaklarına. Çok güzel yakışıyor. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.